Hızlı Gezginler'den herkese merhabalar, ben Mecit.
Ben de Orkun, şu anda Sarp sınır kapısındayız. Gürcistan'a geçeceğiz.
Aynen.
Bakalım burada prosedür ve işlemler nasıl? Burada çok farklı bir şey var. Yayalar ayrı bir taraftan geçiyor. Sürücüler ayrı bir taraftan geçiyor araçla. Bu işlemleri size göstereceğiz.
Aynen. Araçla geçerken hangi evraklar gerekli? Gürcistan'a geçerken bugün bu videomuzda bunları anlatacağız. Hadi bakalım.
Hadi gidelim bakalım işlemler nasılmış öğrenelim.
1 Eylül 2019 itibariyle yeni tip kimliklerle Gürcistan'a giriş yapabiliyoruz.
Yani pasaportunuz olmasına gerek yok. Gürcistan'a girebilmek için kimliğiniz olması yeterli.
Aynen, biz pasaportla geçeceğiz çünkü böyle giriş çıkış oluyor, pul basıyorlar, hoşumuza gidiyor. Kimlikle geçerken de ne gerekiyor şimdi bunu göstereceğiz. Şu an nereye gidiyoruz?
Şu anda pasaport kontrolüne doğru ilerliyoruz.
Yani harç pulu alacağız ilk önce vezneden. Bu da nasıl alınır hemen göstereceğiz.
Bu arada buraya geldiğinizde nakit para alın yanınıza. Sadece nakit geçiyormuş burada. Buraya koymuşlar ama işte sadece nakit falan diyor. Bir işe yaradığı yok. Çok saçma, 4 tane koymuşlar buraya.
Evet, eğer kimlikle seyahat ediyorsanız bu formu doldurmanız gerekiyor. Hemen harç pulu almak için geldiğiniz veznenin yanında burası. Burada adınızı soyadınızı yazıyorsunuz. Doğum tarihinizi, kimlik, vatandaşlık no ve giriş çıkış tarihlerinizi. Ve bunu seyahatiniz esnasında yanınıza taşımanız gerekiyor. Önemli bir belge. Eğer pasaportla geçiyorsanız bunu doldurmanıza gerek yok. Direkt harç pulunu alıp devam edebiliyorsunuz. Harç pullarımızı aldık. 150 TL devam ediyoruz şu an. Evet, pasaport kontrolünden geçtik. Hemen burada duty free var. İsterseniz alışveriş yapabilirsiniz.
Şimdi X-ray kontrolden geçelim ve Gürcistan'a doğru ilerleyelim.
Biz Gürcistan'a. Haydi Gürcistan. Evet, X-ray'den de geçtik. Yani zaten çantaları falan koyuyorsunuz. Bu arada biliyorum araç ile çıkarken neler gerekli, hangi evraklar gerekli. Bak düşüyordum. Hemen onu da birazdan söyleyeceğiz.
Evet, pasaportumuza kaşemizi vurdurduk. Şimdi devam ediyoruz. Çıkış yapacağız. Gürcistan'a giriş yaptık. Hadi gidelim. Evet, biz de şu anda geçtik Gürcistan tarafına. Bu arada araç sahibi veya aracı kullanan kişi <laughs> farklı bir noktadan geçiyor.
Evet, biraz stresli oldu.
Biz farklı bir noktadan geçtik gördüğünüz gibi. Size neler sordular hocam? Ne yaptınız, ne ettiniz?
Aynı araçtan geçemiyor herkes. Yayaları bir yerden, araç sahibini bir yerden alıyorlar. Ruhsat, yeni ehliyet olması şart. Eğer araba size ait değilse noterden vekaletname almanız gerekiyor. Eğer nüfus cüzdanıyla geçerseniz, ben nüfus cüzdanıyla geçtim. Bir form doldurtuyorlar. O formu doldurdum. O forma kaşeyi bastı. Bunlarla birlikte çok rahat bir şekilde geçiyorsunuz. Bir sıkıntı yok. Ama sigorta yaptırmak gerekiyor. Biz daha sigortayı yaptırmadık. Şimdi arabaya sigorta yaptıracağız. Burada sigortacılar kaynıyor. Çok fazla sigortacı var. Ama burada 45 Gel yani lariye yapıyor. Şeyde biraz ileride şey varmış, petrol ofisi varmış. Orada 30 liraya yapıyormuş. Vekaletname almanız gerekiyor araç size ait değilse. Araç benim üzerime ait olmadığı, bana ait olmadığı için dolayısıyla benim vekaletname almam gerekiyordu. Vekaletnameyi Türkiye sınırları içerisinde herhangi bir noterden alabiliyorsunuz. Notere de vekaletname için 430 öyle 430-450 lira gibi bir ücret ödüyorsunuz. Bu kadar kolay, çok kolay bir şekilde 5 dakika noter, o çok kolay gidiyorsunuz şeyinizi. Tabii ki araç sahibi, aracın ruhsatı, o çok önemli. Araç sahibinin şeyi, kimliği ve aracın ruhsatıyla birlikte o sizi yetkilendiriyor ve noterden alıyorsunuz hızlı bir şekilde. Onda bir sıkıntı yok. Çok fazla araç olmadığı için yani çok beklemedim. İkinci kapıyı açtılar ama yani tırın, otobüsün ve şeyin, minibüs, hepsinin aynı yerden geçmesi biraz tuhafıma gitti. Yunanistan sınırında mesela onlar ayrı. O daha bence akışı sağlıyor yani. O anlamda biraz zorluk yaşayabilirsiniz. Buna hazırlıklı olun. Çünkü tır falan önünüze kırıyor bu arada. Direkt yani bir anda tır önünüze kırmış yani geçerken.
Tamam.
Yani ona çok dikkat edin.
Biz aracımızla geçiyoruz şu anda. Eğer araçla geçmek istemeyenler buraya kadar otobüsle gelebiliyorsunuz. Otobüsle geldikten sonra buraya dileyenler yürüyerek bu sınırı geçebiliyor. Buradan taksiyle veya 16 numaralı otobüsle Batum merkeze gidebiliyorsunuz. Taksi kullanmanızı önermiyorum çünkü taksi fahiş fiyatları isteyebiliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi Bolt var. Uber gibi bir şey. Telefonunuza Bolt'un uygulamasını indirerek daha uygun bir şekilde Batum merkeze gidebilirsiniz. Taksi kullanmanızı önermiyoruz. Çünkü taksi her ülkede olduğu gibi burada da fahiş fiyatlar isteyebiliyor bizden. Onun için Bolt uygulamasını indirin. Bolt uygulamasıyla eğer fazla kişiyseniz Batum merkeze rahatça gidebilirsiniz aracınız yok ise. Ondan dolayı taksi kullanmanızı önermiyorum. Saat 9.30'dan önce hiçbir kuyruk olmadı. 9.30'dan sonra kuyruk yoğunluğu arttı. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Şimdi trafik sigortası yaptırmaya gidiyoruz. Evet, bu arada şu anda burada sigorta yaptırıyoruz. Size göstermek için biz internetten yaptırmadık sigortayı. İnternetten yaptırınca 15 günlük 25 lira. Burada yaptırınca 35 liraya denk geldi. Yani 10 lirayı fazla vermiş olduk. Zaten <laughs> adam diyor ki ben de aynı siteden yapıyorum yani. Hiç burada durmanıza vesaire gerek yok. İnternetten aşağıya açıklamaya bıraktığım adresten kendi işlemlerinizi yaptırabilirsiniz. Bunun da bilgisini bu şekilde vermiş olalım. Çünkü bu zorunlu bir sigorta. Yani zorunlu yaptırmak zorundasınız. Herhangi bir kazaya falan karışırsanız hani Allah korusun çok büyük sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden bu sigortayı yaptırmanız gerekiyor. Minimum 15 günden başlıyor. Kalacağınız süreye göre, yani kendi isteğinize göre o süre arttıkça da bunun fiyatı artıyor diyelim. Bu şekilde. Kredi kartıyla sigorta ödememizi gerçekleştiriyoruz.
Gürcistan'da geçerli olan 15 günlük sigortamızı aldık. Totalde 35 lira ödedik. İnternetten yaptırırsanız 25 liraya da bunu yaptırabiliyorsunuz. 25 liraya yaptırdıktan sonra açıklamaya zaten o siteyi bıraktım. Çıktısını alıyorsunuz. Hiçbir yerde durmadan sınırda işlemlerinizi hallettikten sonra direkt devam edebiliyorsunuz. Hadi şimdi Batum'a geçelim. Gürcistan'dan videolarımız gelmeye devam edecek. Çok merak edilen elektronik fiyatları, telefon fiyatları, bakalım hala 2023'te buradan alışveriş yapmak mantıklı mı? Bunların hepsinin videosu gelecek. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hızlı Gezginler'den herkese selamlar.
Gayet rahat bir şekilde şimdi geçişimizi yapacağız. Şöyle şu anda aracımız buradan geçiyor. Biz yürüyerek geçeceğiz. Çünkü yayalara geçişine izin vermiyor araçla beraber. Sadece sürücü. Onun haricinde arabanın içindeki olanlar bu şekilde yaya olarak geçiyor ve burada acayip bir sıra var şu anda. İnanılmaz bir sıra var burada. Şu şekilde göstereyim sırayı şu anda. Ve inanılmaz bir sıra var. Arkadaşlar. Oo. Burası bir kaos şu anda. Mecit, bu ne oğlum? Bu ne oğlum?
Allah sorma.
Kanka kaynak.
Abi buraya arkadaşlar buraya bir düzenleme getirilmesi gerekiyor. Yani araçlar geçebiliyor, aracın içerisindeki yolcuların inmesi gerekiyor. Şurayı göster abi, trafiğe bak ya. Tırlar yolu kapamış. Tek yön gidiş, tek yön geliş ya. İnanılmaz bir kaos var burada şu anda. Hindistan'da gibi şu an.
Vallahi ya.
3 günlük Gürcistan seyahatimizi tamamladık. Şu anda dönüyoruz araçla. Araçla nasıl gidilir videomuzu bu şekilde izlemiş oldunuz. Biz herhangi bir sıkıntı yaşamadık. O yüzden çıkarken de tekrardan çekmek istedik. Bunu belirtmek istedik. Senin eklemek istediğin bir şey var mı Orkun?
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim.